Kastamonulu bir vatandaş köpek satın alabilmek için otomobilini ve 25 koyununu gözden çıkardı. Asgari ücretle geçimini sağlayan Birol Kara, Boğaç isimli köpek için küçük bir servet ödedi. Bahçesinde 50'ye yakın köpek beslediğini belirten Kara, Boğaç isimli safkan kangalı alabilmek için 4 yıldır para biriktirdiğini söyledi. Boğaç'a köpek demeye bile dilinin varmadığını anlatan Kara, Boğaç'ı satın almak için gelen birçok teklifi de geri çevirdiğini dile getirdi.
Boğaç Türkiye şampiyonu. Boğaç'ın birçok hayranları var. En sonunda ben bunu arabamı ve koyunlarımı satıp 25 bin liraya aldım. Ve benim için bir vazgeçilmez, bir bambaşka bir köpek. Yani daha doğrusu buna köpek bile diyemiyorum. O kadar seviyorum. Ve İstanbul'dan iş adamları geldi yine ama bana 100 bin lira da verseler ben bunun hayranıyım ve bunun için yapamayacağım olmuyor. Nöbetten çıkıyorum, yine bununla uğraşıyorum. Bu benim için bir bambaşka bir tutku yani. Yani bu anlatmayla şey yapılmaz. Yaşayan bilir bunu yani.